Olay sabah 10 sularında tam arkamda gördüğünüz yerde meydana geldi. 74 yaşındaki Hacer Mukaddes Yanılmazer yol kenarında yürürken hızla gelen bir araç kendisine çarptı. Kazanın yaşandığı Meram ilçesi Kirazlı Mahallesi Mecidiye Sokağı ambulans istendi. Yanılmazer Meram Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı ancak çabalar onu hayatta tutmaya yetmedi. Otomobil sürücüsü Burcu Çakıoğlu polis ekiplerince gözaltına alındı. Kaza mahallinde inceleme başlatıldı. Kazanın güvenlik kamerasına yansıdığı belirlendi. 74 yaşındaki Hacer Mukaddes Yanılmazer'i hayattan koparan kaza işte böyle meydana geldi. Görüntülerde kontrolden çıkan otomobilin hızla Yanılmazer'e, ardından da bahçe duvarına çarptığı görülüyor. Olay yerindeki incelemelerin ardından otomobil kaldırıldı, sokak temizlendi. Soruşturma sürüyor.